Bayat ekmekleri değerlendirmenin en güzel yolu onları yumurtayla birlikte pişirmektir. Yumurtalı ekmek kızartması yapabilirsiniz ya da e, bu şekilde kavurma da yapabilirsiniz. Bunları ufak parçalara ayırıyorsunuz bayat ekmekleri. Sonra tavaya birkaç tane yumurta kırıyorsunuz. O yumurtalar tam pişmeden parçalara ayırıp üzerine bu ekmekleri döküyorsunuz. Sonra bunları böyle güzelce kavuruyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, ekmekler karamelize oldu. İyice sertleşmiş, bakayım bir tanesinin tadına. Evet. Ekmekler kıtır olduğu zaman üzerine süt ya da eritilmiş peynir. Ben burada tulum peyniri erittim. Üzerlerine döküp ekstra bir lezzet de katıyorsunuz. Birazcık daha kavurduktan sonra kahvaltınız hazır. Herkese afiyet olsun. İyi pazarlar, mutlu pazarlar.